Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Ee, şimdi sizlerle beraber fotoğrafta kompozisyon konusunu işleyeceğiz. Ee, kompozisyon nasıl resimde, müzikte, e, bir metinde kompozisyon varsa fotoğrafta da bir kompozisyon var. Kompozisyonla ilgili birçok kural var. Birçok kural öğreneceğiz beraber bu sizinle de, bu ders serisinde. Ee, önce kompozisyon nedir? O kavrama bir yerleştirelim. Arkadaşlar, kompozisyon görüntünün amaca uygun şekilde düzenlenmesi ve fotoğraflanmasıdır. E, amaç ne? Amacımız e, çok kişisel de olabilir, toplumsal da olabilir. Bir, bir e, sorunu ortaya koymaya da çalışıyor olabiliriz. İnsanların bir soruna dikkatini çekmeye de çalışıyor olabiliriz. Kaybolup gitmek üzere olan bir el sanatını fotoğraflıyor olabiliriz veya bir çevre felaketini fotoğraflıyor olabiliriz. Veya bir güzelliği de insanlara yansıtmak istiyor olabiliriz. Önce konuyu belirliyoruz arkadaşlar. Konu bizim için birinci unsur. E, ikinci unsurumuz konunun içinde bulunduğu çevre. Örnek veriyorum, bir kuş fotoğrafı çekeceğiz. Bu kuşu bir gölde mi çekeceğiz? Bu kuşun normal yaşantısı nerededir? İşte bir ağaç dalında mı çekeceğiz? Onu havada uçarken mi çekeceğiz gibi düşünün. Çevreyi belirledikten sonra çevresel faktörlerin ne kadarını fotoğraf için alacağınızı belirlemeniz lazım. Bunun için de fotoğrafçının konumu, yani üçüncü unsur devreye giriyor. Şöyle tekrar tekrar etmek gerekirse önce konuyu belirliyoruz. Sonra çevrenin hangi kısımlarını fotoğraflayacağımızı belirliyoruz. Sonra hangi pozisyonda durup fotoğrafı hangi açıdan çekeceğimizi belirliyoruz arkadaşlar. Burada temel iki unsur daha devreye giriyor arkadaşlar. Bu düzenleme noktasında bizim rolümüz ne olacak? Fotoğrafın düzenlenmesiyle ilgili iki tane temel unsur var. Bunlardan birincisi aktif düzenleme, ikincisi pasif düzenleme. Aktif düzenlemede arkadaşlar siz konunun işte kostümünü, makyajını, işte poz vermesi gerekiyorsa, rol yapması gerekiyorsa bunları ayarlıyorsunuz. Tıpkı bir sinema seti gibi, bir film seti gibi düşünebilirsiniz bunu. Işıktır, kostümdür, dekordur, her şeyle siz ilgileniyorsunuz. Oldukça meşakkatli bir iştir aktif düzenleme. Aktif düzenlemede siz çok söz sahibisinizdir. Işık sizin elinizden geçer, kostüm sizin elinizden geçer, dekor sizin elinizden geçer. Dolayısıyla arkadaşlar aktif düzenleme sizin hayalinize uygun şekilde bir şeylerin canlandırılmasını da sağlayabilir. Aktif düzenlemenin şöyle bir avantajı vardır. Olayı şansa bırakmazsınız, her şeyi siz ayarlarsınız. Bütün kontrol sizin elinizde olur. E, aktif düzenleme ile fotoğraf çekerken arkadaşlar e, zihninizde hayal ettiğiniz şeylerin fotoğraf karesinde gerçekleşmesini sağlarsınız. Baştan söyleyeyim, aktif düzenleme e, Photoshop ortamında ya da başka bir bilgisayarda pro-, fotoğraf düzenleme programı aracılığıyla yapılan bir düzenleme çeşidi değildir arkadaşlar. O manipülasyon olarak geçiyor. Aktif düzenleme fotoğraf çekilmeden önce sizin ortamı hazırlamanızdır. Yani bir kişi fotoğrafının çekileceğini biliyorsa bile bu aktif düzenlemeye girer. Çünkü artık doğal, natürel halinde değil, fotoğrafın çekileceği şekilde poz vermeye başlar. Poz vermenin gerçekleşmesi zaten artık aktif düzenlemenin devreye girdiği anlamına gelir. Peki pasif düzenleme nedir? Pasif düzenlemede insan fotoğrafı çekiyorsak veya başka bir canlının fotoğrafını çekiyorsak fotoğrafın çekildiğinden haberinin olmaması gerekiyor arkadaşlar. Biz konuya hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz.
Pasif düzenlemede biz konuyu görüyoruz ve onu o şekilde fotoğraflıyoruz arkadaşlar. Ve kompozisyonumuzu belirlemek için tek bir e, avantajımız var burada. Yapabileceğimiz, elimizde olan tek bir şey var. Konumumuzu belirlemek. Kendi konumunuzu belirleyerek hayal ettiğiniz fotoğrafın fotoğrafını çekebilirsiniz. İşte görsellerde gördüğünüz gibi bu işte fotoğrafların çekilmesiyle ilgili hangi açıdan çekersem, işte örnek veriyorum koşan bir at var. Bu atı hangi açıdan çekersem daha düzgün çekerim. İşte hayal ettiğim şeye daha uygun şekilde çekerim gibi düşünüyorsunuz. Kesinlikle konuya müdahale etmiyorsunuz arkadaşlar. İnsanlar burada poz vermiyorlar. İnsanlar burada e, sizin fotoğraf çektiğinizden haberdar değiller. Siz bu işi e, etik kurallar çerçevesinde konunun doğallığını bozmayacak şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Pasif düzenlemede bir doğallık söz konusudur. Pasif düzenleme ile ilgili çekilmiş fotoğrafların daha doğal. Hani bu e, halk arasında haberim yokmuş gibi çek dediğimiz şey e, pasif düzenlemedir arkadaşlar. E, haberinin olmadan çekildiği fotoğrafların daha iyi, daha güzel, daha hoş olduğunu düşünen birçok insan vardır. E, büyük ihtimal belki siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Çünkü insanlarda fotoğraf çekileceğinden dair bir haberleri oldukları an farklı e, kasılmalar, utanmalar, işte doğal hali kaybedecek e, yüz ifadeleri gibi şeyler söz konusu olabilir. Şöyle bir toparlayacak olursak bu dersimizde ne öğrendik? Kompozisyonun ne demek olduğunu artık biliyoruz. Kompozisyon e, fotoğrafta bir düzenlemedir arkadaşlar. Amacımıza uygun şekilde fotoğrafın düzenlenmesi ve fotoğraflanmasıdır. E, kompozisyonun oluşturulmasında hangi faktörler var? E, konu, çevre ve fotoğrafçının pozisyonu. E, üç temel unsurumuz. E, başka öğrendiğimiz bir şey aktif düzenleme ve pasif düzenleme. Aktif düzenlemede arkadaşlar her şeyin sorumluluğu bizde. Pasif düzenlemede ise biz gördüğümüz anı fotoğraflıyoruz. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.